Pink. Pink, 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 pink. Da pink.
Ha ha, oyun duymuyor.
Ra.
Fark ediyor mu şu an bizi çekiyor.
Hi.
Kamera.
Karamalami, karamalami, karamalami. Karamalami.
Bak yanlış bildin.
Yeah.
Ben son bölümdeyim.
Ama
Hatta ben son bölümü bile bitirdim.
ben de ablamın tablette bitirdim ben.
Aa.
Bakayım elim. Ama Red Bull boku sileceğim.
Aa.
Aa, konuşan ben yüklenmiş.
Aa, gerçekten mi? İnanılmaz ya.
<laughs> Ne oluyor? Alo Abuzittin. <laughs>
Elif.
Ya ha ha.
Hasbinallah.
Şimdi eksik.
Oynayalım.
Evet.
Evet.
Abuzittin, Abuzittin duyabiliyor musun Abuzittin?
Hiç kimse bir mesaj göndermiyor.
Ha, ben on bir yaşındayım ha.
Çek elini.
Ben on bir yaşındayım.
Ay bak ben şimdi şoka girdim.
Şoktan şoka düşüyor.
Bir şey alacağım, şoka gireceğim yine. Bakıyor mu?
Bak ben de A yüz bire girdim.
Ebe.
Ha, çok komik. Ha.
Ay ebe yok. Ben de BİM'e girdim.
Ha.
Ebe var ebe.
Püh.
No.
Ne?
No.
Fenerbahçe'nin Galata mı Beşiktaş mı?
No.
O hepsiyle.
Galatasaraylı mısın? Fener? Beşiktaş? Trabzon? Ya arkadaşım.
Yedek takımı mı tutuyorsun?
Galatasaraylı mısın? Fenerbahçeli misin? Beşiktaşlı mısın? Nesi komik?
Ya ver telefonumu.
Dur, Trabzonlu musun? Fenerbahçeli misin? Son karar. Fener.
Bu takım tutmuyor.
Fener. Yes, Fener. Hır.
Hırr, sinirlendim.
Konuşun ben ben ben. Ne
No, no,
Ben.
istiyorsun?
no, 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 no,
Brawl Stars. Roblox.
Yemek mi istiyorsun?
no. Oh.
Abuzittin. Abuzittin tutuyormuş.
Fenerbahçeli misin?
<laughs> Hayır ben de...
Konuşan Bank'le konuşmuyoruz artık. <laughs>
Oh. Ha ha ha. Ha ha ha.
Yes.
Atla.
No. Ha ha ha.
Yes. No.
Bak böyle. Yes.
Ya Eli.
No. Ha ha ha. <laughs> Ha pardon.
Galiba doğrayacağım.
Bak. Aa,
Fenerbahçeli misin? Galatasaray mı? Beşiktaş mı? Trabzon mu? Yoksa ama ciddi mi takıyorsun?
Okuyorum bro.
Oyun bug'a girdi.
What the?
What the fuck? <laughs> Oyun bug'a girdi.
Küfür etti.
Lan bu ne? Oyun bug'a girdi.
Oğlum yine
Davut, annem seni çağırıyor.
Abla oyun bug'a girdi.